Sergen Yalçın'ın oyun taktiğinden memnun musunuz?
Abi Sergen Yalçın'ın oyun taktiği güzel. Bazı futbolcuları değiştirmesi lazım. Kalede değişiklikler olması lazım. Kale çünkü çok sıkıntı. Yani değiştirmesi lazım yoksa derbiye çok zor bir maç olur. Derbi zaten çok zor. Bayağı zor gider. Kıran kırana gider. Beşiktaş büyük ihtimalle yenilir gibi gözüküyor.
Sergen Yalçın'dan tabii ki memnunuz.
Sizce oyun taktiğinde bir değişiklik yapmalı mı?
Yapmalı ama istediği transferler olmadığı için takım başına geç geldiğini düşünüyorum. O yüzden yine elinden geleni yapıyor ama ya
Transfer sezonundan sonra farklı bir Sergen Yalçın izler miyiz?
izleriz.
Tabii ki de. Yani Türkiye tarihinin gelmiş geçmiş en güzel Türk futbolcularından birisi kendisi. Bir de koyu Beşiktaşlı. Bize zaten Beşiktaşlı bir hoca lazımdı.
Bence Sergen'in gelmesi baştan beri hataydı zaten. Son maçtan bir önceki maç galiba Cerny'yi sol bek, sol açıkta oynattı galiba. Ters geldi ona, Rashica'yı sağda oynatmıştı. Adam geldiğinden beri düştü zaten. Sergen Hoca da onu çok tutmadığını düşünüyorum. Adam tuttuğunu düşünüyorum. Türk oyunculara daha çok yöneliyor. Çerni doksan dakika oynayabilecek bir oyuncu tüm maçlarda. Ligde bizim yani o bizim ligde tüm maçlarda Cengiz oynatıyor adam yani. Ben memnun değilim açıkçası.
Oyun taktiğinde değişiklik yapmalı mı?
Oyun taktiğinde değişiklik yapmasa da olur. Sergen Hoca bildiğimiz bir hoca zaten senelerdir Türkiye'de. Ama oyuncu seçimleri yanlış bence.